Hani böyle dünyanın boğucu halleri oluyor ya bazen, insanın kalbi yerinden çıkacakmış gibi ağrıdığı zamanlar oluyor ya, ümitsizliğin, kimsesizliğin insanın kalbini bir bulut gibi kapladığı dönemler oluyor ya. İşte o zaman şunu söyle. Ben faniyim, fani olanı istemem. Fanilerden bir fayda yok. Acizim, aciz olanı da istemem. Benim nihayetsiz emellerim var. Hangi aciz bana onu verebilir? Ruhumu Rahman'a teslim eyledim. Beni yaratan Rabbime teslim eyledim. Gayr istemem. İsterim fakat bir yar baki isterim. Beni kabirde, mahşerde, haşirde, sıratta yalnız bırakmayacak baki bir yar, yani Allah'ı isterim. Zerreyim fakat bir şemsi sermet, hiç batmayan güneş olan Rabbimi isterim. Bunu söyle, bunu düşün. Kalbindeki o karanlık bulutların dağıldığını göreceksin. Allah'ın ihsanını ve ikramını kalbinde hissedeceksin.